THE FINE ORGANICS ısırgan otu özlü tüy incelten ve nemlendirici bakım sütü, istenmeyen tüylerin zamanla daha ince ve seyrek çıkmasını sağlamak amacıyla özel olarak formüle edilmiş bir bakım ürünüdür. İçeriğinde bulunan ısırgan otu özü, cildinizi besler ve nemlendirir, aynı zamanda tüylerin köklerini zayıflatarak uzun vadede tüy yoğunluğunu azaltır. Ne işe yarar? 1. Tüyleri incelten etki, ısırgan otu özü, tüylerin köklerini zayıflatarak tüylerin zamanla daha ince ve seyrek çıkmasını sağlar. 2. Cildi nemlendirir, nemlendirici bileşenler sayesinde cildi derinlemesine nemlendirir ve yumuşak tutar. 3. Doğal ve hassas bakım, doğal içerikleri sayesinde hassas ciltlerde bile güvenle kullanılabilir. 4. Düzenli kullanımda etkili, düzenli kullanımda tüy yoğunluğunda belirgin bir azalma gözlemlenir ve cilt daha pürüzsüz bir hale gelir. Nasıl kullanılır? THE FINE ORGANICS ısırgan otu özlü tüy incelten ve nemlendirici bakım sütünü kullanmak oldukça basittir. Temiz ve kuru cilt, kremi uygulayacağınız bölgenin temiz ve kuru olmasına dikkat edin. Kremi uygulama. Bakım sütünü tüylerin bulunduğu bölgeye ince bir tabaka halinde uygulayın. Masaj, ürünü cildinize nazikçe masaj yaparak yedirin. Düzenli kullanım. En iyi sonuçlar için ürünü her gün düzenli olarak kullanın. Kullananların yorumları. Kullananlar, THE FINE ORGANICS ısırgan otu özlü tüy incelten ve nemlendirici bakım sütünün etkilerinden oldukça memnun. İşte bazı kullanıcı yorumları. Ayşe K., bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra tüylerim gözle görülür şekilde azaldı ve cildim çok daha yumuşak oldu. Mehmet T., tüylerim daha ince ve seyrek çıkmaya başladı. Düzenli kullanmaya devam edeceğim. Selin Y., cildimde hiçbir tahriş yapmadı, nemlendirici etkisi de harika.